Bizler Erzin olarak kırk iki bin nüfuslu bir ilçeyiz. Çok şükür enkazdan herhangi bir canımız gitmedi. Enkazdan kaynaklı bir canımız gitmedi. Yaralımız da yok. Kendi dönemimle alakalı ben herhangi bir şekilde kaçak inşaata izin vermeme noktasında elimizden geldiğince mücadele etmeye çalıştım. Bununla ilgili vatandaşın birçok beklentisi oluyor. Özellikle vatandaşımız şimdiye kadar alışkanlıkları gereği siyasilerden yaptıkları yapıları eğer kaçak yapacaksa görmemeleri konusunda hep talepler oluyor. Bana da seçilir seçilmez böyle talepler geldi. Başkanım biz bina yapacağız, buna izin verir misin? Benim dedim böyle bir yetkim yok. Böyle bir şeyi kesinlikle yapamam. Bununla ilgili mücadele etseniz de vatandaş bir şekilde kaçak yapılar yapmaya çalışıyor. Sizin de yeterli elemanlarınız olmadığı zaman bunları yüzde yüz denetleme şansınız yok. Ama biz bir irade ortaya koyduk. Dedik ki bizim dönemimizde elimizden geldiğince yaptırmayacağız. Yapanlara da gerekli cezaları e, yazdık, tutanaklarını tuttuk, savcılıklara e, bunları gerekli bildirimleri yaptık. O anlamda kendi adıma e, vicdanım rahat. Ama topyekün olarak insanlığım, insanlarımızın devletimizle birlikte e, bir zihniyet devrimine ihtiyacı var. Özellikle vatandaşların imar konusunda af beklentileri çok fazla oluyor. Bu konularda inanın e, ciddi anlamda beklentiler oluyor. Bizim bu beklentiyi yaratmamamız gerekiyor. Kurallarımızı etkin şekilde uygulayıp e, yapı denetim sistemlerimizi tekrar e, gözden geçirmemiz gerekiyor. Ama e, devletimizin, bizlerin, e, bütün yöneticilerin kararlı şekilde e, bu konuda bir irade koyup e, ortaya vatandaşa e, bunu e, kararlı bir şekilde göstermemiz lazım. Yoksa e, kim gelirse gelsin bu can kayıplarımız e, devam edecek. İnşallah bu depremlerden ders alır, böylesine büyük felaketlerin yaşanmamasını sağlarız. Sadece belediye başkanlarının tek başına bu işte mücadele etmesi çok zor. Çünkü siyasetten vatandaşların böyle bir beklentileri oluşuyor maalesef. O yüzden bütün kurumlarla birlikte bunun topyekün olarak yapılması gerekiyor.